İloş, Chelsea'yi kaçırıyorum. Chelsea'yi kaçırıyorum İloş.
Sen beni al.
Chelsea'yi kaçırıyorum İloş. Chelsea'yi kaçırıyorum İloş.
Yakala.
Yakalayamazsınız.
Sen beni yakala.
Gelme İloş.
Ama
Aa! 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 Yakalandım. Ya beni bırakır mısınız? Chelsea'yi kaçıracağım.
sen
Chelsea'yi kaçıracağım.
hapse giriyorum.
Chelsea'yi kaçıracağım.
Sen hapse gidersen hem yemek veririz.
Hapse girmek istemiyorum. Bana yemek verirsiniz. Ben hapse girmek istemiyorum. Ben Chelsea'yi kaçırmak istiyorum.
Lavabo da seninle. Polis burada. Polis lavabocu seni burada izleyecek. Ay kaçıyor.
Chelsea'yi aldım, kaçıyorum arkadaşlar. Gelmeyin. Gelmeyin.
Kaçacak geliyor.
Chelsea'yi aldım, kaçıyorum arkadaşlar.
Kaçamazsın.
Kaçarım. Kaçarım, beni rahat bırak.
Hayır.
Beni rahat bırak dedim sana.
Gelme.
Beni rahat bırak dedim sana.
Hayır.
Beni rahat bırak dedim sana. Ya. Ya ikisi iki taraftan saldırıyorlar. Beni rahat bırakacaksınız. Beni rahat bırakacaksınız. Durmayacağım. Beni rahat bırakacaksınız.
Arkandayım.
Durmayacağım. Beni rahat bırakın. Korkunçlar. Chelsea. Chelsea kaybettim.
Hadi sen.
Chelsea kaybettim. Chelsea kaybettim.
Şimdi seni o zaman.
Ya. Ya. İstemiyorum arkadaşlar. Chelsea. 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 Chelsea buldum. Chelsea buldum. Chelsea buldum. Chelsea aldım, kaçıyorum. Ya beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın.
Kaçamam.
Artık beni rahat bırakın.
Hayır.
Hayır. Chelsea. Gidelim buralardan Chelsea.
Sen gitmeyeceksin.
Arabanı da alalım buralardan gidelim Chelsea.
İyi bırakma.
Labubu'yu bulacağım.
Hayır.
Labubu'yu bulacağım.
Lavabo hapside.
Labubu'yu attığınız yerde bulacağım. Labubu'yu buldum. Labubu'yu buldum.
Lavabo.
Labubu'yu buldum. Labubu'yu buldum.
Tut.
Labubu'yu kaçırıyorum.
Tut, ben onu yakalayacağım.
Labubu'yu kaçırıyorum. Hayır. Alamazsınız. Vermeyeceğim.
Ver.
Vermeyeceğim. Chelsea yerde. Chelsea. Chelsea. İkisi de peşimde.
Polis lavabo.
O zaman ben sizinle oynamıyorum. Hiçbir şey kaçırmama izin vermiyorsunuz.
Al.
Ha. Ha, la bu la bu bu la bu la bu la bu.
<laughs> Labubu. Labubu. Labubu.
Buradayım.
Yakaladı Labubu'yu.
Beni yakalayabilirsen yakala.
Musa, seni yakalayamam, nefesim tükendi.
Tamam.
Nefesim tükendi. Hadi biraz kendiniz oynayın. Küsme.